otuz yıl boyunca Lübnan vatandaşı gibi yaşayan bir kadın aniden Türkiye doğumlu olduğunu ve aslında on dört yaş daha büyük olduğunu hatırladı ve bununla ilgili mahkemeye başvurdu. Ancak Alman mahkemesi sunduğu pasaport ve nüfus belgelerini yetersiz bulduğu erken emeklilik talebini reddetti.
Almanya'ya bin dokuz yüz seksenlerde Lübnan'dan geldiğini söyleyen kadın, bin dokuz yüz altmış doğumlu ve vatansız olduğunu beyan etmişti. Ancak iki bin on beşte Türkiye doğumlu olduğunu ve aslında bin dokuz yüz kırk altı doğumlu olduğunu öne sürerek emeklilik başvurusu yaptı. Emeklilik başvurusu reddedilen kadın konuyu mahkemeye taşıdı. Mahkemede kadının sunduğu Türk pasaportu ve nüfus kayıtları yeterli görülmedi. Parmak izi incelemesi sonucu kadının bin dokuz yüz seksen birde Lübnan'dan giriş yapan kişiyle aynı olduğu tespit edildi. Berlin Eyalet Sosyal Mahkemesi kadının yaşıyla ilgili iddiasını hayatın olağan akışına aykırı bularak reddetti.